Arkadaşlar, her çalışma sayfası 16.384 sütun, 1.048.576 tane satırdan meydana gelir. Sütunların ve satırların oluşturduğu her bir bölmeye hücre adı verilir. Hücre adları sütun adıyla satır numarasının yan yana gelmesinden oluşur. Örneğin A2 hücresi veya D5 hücresi gibi. Sayfalar arasında hareket etmek istersek kontrol tuşlarıyla beraber Page Up ve Page Down tuşlarına basarız. Eğer hücreler arasında hareket etmek istiyorsak kontrolle beraber sağ yön tuşu en son sütuna, kontrolle beraber aşağı yön tuşu en son satıra, kontrolle beraber sol ok veya sol yön tuşu arkadaşlar ilk satıra, sütuna, ancak son satırdayız hala ve kontrolle beraber yukarı ok veya yukarı yön tuşu arkadaşlar ilk sütun ve ilk satıra gelmemizi sağlar. Hücrelerde arkadaşlar çeşitli seçme işlemleri yapabiliriz. Satır seçebiliriz, sütun seçebiliriz, tüm belgeyi seçebiliriz. Excel'de tüm belgeyi seçmek istiyorsak kontrol tuşuyla beraber A tuşuna basarız. Kontrol A tüm belgenin seçilmesini sağlar. Ya da sütun ve satır numaralarının en üstünde yer alan kısma tıkladığımız anda tüm Excel sayfasını seçmiş oluruz. Excel'de arkadaşlar satırları ve sütunları tüm belgeyi seçmemizin yanında tek başına satırları veya sütunları veya tek bir hücre veya bloklanmış bir şekilde hücreler seçebiliriz. Bunun için arkadaşlar mouse'un sol tuşunu kullanmamız yeterlidir. Ancak unutmamamız gereken şey bunları, yani hücreleri veya sütunları veya satırları ardışık mı seçeceğiz yoksa aralıklı mı seçeceğiz? Eğer arkadaşlar hücreleri aralıklı seçeceksek kontrol tuşu yardımıyla mouse'un sol tuşuna basmamız yeterli. Bakın burada seçilmiş olan 5 tane hücreye ek olarak kontrol tuşuna hala basılıyken L sütununun harfine bastığım zaman L sütununu da komple seçmiş olurum. Ve burada yapacağım herhangi bir değişiklik seçtiğim bütün alanı etkiler. Ya da arkadaşlar eğer aralıksız seçim yapacaksam ilk hücreyi seçtikten sonra klavyeden Shift tuşuna basıp son hücreye tıkladığımda bu aralıktaki tüm hücreleri seçer. Ve bunda da istediğim değişikliği yapabilirim. Veya arkadaşlar sütun seçeceksem sütun harfine tıklıyorum. Tek tek.
Eğer satır seçmek istiyorsam satır harflerine tıklıyorum. Eğer sütunları ve satırları birden fazla aynı anda seçmek istiyorsam ardışık mı yoksa aralıklı mı seçeceğime önce karar vermem gerekiyor. Ve eğer ardışık olacaksa o zaman Shift'e basılı tutup ilk hücreyi veya sütunu tıkladıktan sonra son sütun harfine tıklıyorum. Ya da seçmek istediğim ilk satırı seçtikten sonra Shift tuşuna basıp son satırı seçiyorum ve aralıktaki bütün satırların seçilmesini sağlıyorum. Eğer seçim yapacağım yerde arkadaşlar aralıklı bir seçim yapacaksam, yani O sütunu, Q sütunu, S sütunu, U sütunu aynı anda seçilecekse O sütununa bastıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyorum ve kontrol tuşundan elimi kaldırmadan mouse'un sol tuşuyla istediğim hücreleri tıklıyorum. Ve bunlarda da yapmak istediğim değişiklikleri yapıp farklı boş bir hücrede tıklama işlemi yaparak seçim işleminden vazgeçiyorum. Ya da arkadaşlar aynı şey satırlar için de geçerli. Herhangi bir satır numarasına tıkladıktan sonra kontrol tuşuna basıp seçim yapmak istediğim satırları seçtikten sonra değişiklik yapmak istediğim özelliği seçiyorum ve seçimimi bitiriyorum. Belgede çeşitli değişiklikler yaptım arkadaşlar. Ben bu yaptığım değişiklikleri silmek, temizlemek istiyorum. Bunun için tüm belgeyi seçip temizleden biçimlerimi temizlemek istiyorum. İçerik mi temizlemek istiyorum? Açıklamalarımı temizlemek istiyorum. Tümünü mü temizlemek istiyorum? Buna karar veriyorum. Ve tümünü temizle diyerek hepsini temizliyorum.